Sema Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Sema Hanım, burada yapmış olduğunuz işlerle alakalı konuşacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanıyalım istiyoruz.
Ben şöyle 9 yıl önce Büyükada'ya yerleştim. İsmim Sema Ünal. 2 tane oğlum var. Emekli oldum. Emekli olduktan sonra tabii hiç oturmak bana göre değil. Bir şeylerle meşgul olmak istedim. Bir şeyler öğreneyim, yeni bir şeyler geliştireyim diye. Tamamen hobi olarak başladı aslında 4 yıl önce.
Hikayemiz aslında hobi olarak başladı.
Kesinlikle öyle. Hobi olarak başladı. Sırf keyfi, görsel işte desenler çalıştım. Biraz kursa gittim filan. Pandemi biraz bize aslında iyi <laughs> geldi diyebilirim. İyiyi çevirdim.
Pandemiden sonra mı başladık peki?
Yani pandemiden önce başladım ama pandemiden sonra daha fazla geliştirme imkanım oldu. Çünkü çok fazla boş vaktim oldu. Evdeydik sürekli. Her yer kapalı olunca evde boş vakitlerimi nasıl değerlendiririm diye kendimce bir şeyler üretmeye çalıştım. Aslında hikaye böyle başladı. Sonra arkadaşlarıma doğum günü hediyeleri, işte özel günlerde hediyeler, evde kendime bir şeyler hazırlarken çevreden çok beğeni aldım. Öyle olunca tabii daha da şevkleniyorsun, daha çok fazla yapmak istiyorsun.
Çünkü yaptığımız işler çok fazlasıyla takdir alıyor ve beğeni alıyor.
<laughs> Evet öyleymiş, evet öyle oldu. Sağ olsunlar. Böyle başlayınca hadi dedik biz de bunu üretime geçirelim, bir şeyler yapayım, bunu nakite çevirelim diye düşündüm.
Aslında ticarete taşıdık bizler bu işi.
Aynen, aynen öyle oldu aslında. Sonra öyle devam etti. Beğeni de çok alınca, talep de çok olunca böyle devam etti. Şu an hali hazırda devam ediyor. Güzel bir şekilde devam ediyor. Bu da beni de tabii çok gururlandırıyor. Hoşuma da gidiyor. Böyle şeyler üretip de beğeni kazanılınca. Benim de boş vaktim demeyeyim aslında artık dolu dolu geçiyor vaktim. O anlamda da çok güzel oldu. Severek yapıyorum. Çok sevdiğim bir şey. Bu tekniği her yere uygulayabiliyorum. En güzel tarafı o. Bir kıyafetin üstüne de yapabiliyorum. Bir örtünün üzerine de.
Aslında tasarım şeyler yapıyorsunuz sizler burada.
Evet evet, kesinlikle öyle. Yani biraz doğaçlama oluyor aslında. Her şeye uygulayabiliyorsunuz. Yani kumaş olan her şeye bunu uygulayabilirsiniz. İster bir tabloya çevirirsiniz, ister üstünüzdeki kıyafete ya da elinize eldiven olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Bizi izleyenlere özellikle söylüyorum. Kendinize mutlaka vakit ayırın. Bu sizin ruhunuza da, bedeninize de, hayatınıza da çok etkili olacak. Sevgiler herkese.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu güzel sohbetiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.